Gel bakalım lan, sen de bir teke tek atalım. Bakalım kim kazanacak. Ee, bunun tartışmasının bile saçma olduğunu sana söylemek istiyorum. Ama senin öleceğinden herkes değil, bir tek ben biliyorum. Tamam kardeşim. O işler o kadar kolay değil. Çünkü arkanda kimin olduğunu daha bilmiyorsun bile. Al lan. Bak. Özür dile, seni affedeyim. Ey, kimsin lan sen? E, kim olduğunun önemi var mı? Ah! Ah! Sana gelip de böyle milletle boş boş tartışmaya girme. Direkt öldür. Ne öyle tartışmaya giriyorsun? Ee, böyle o şekilde zevki kaçıyor. Kafana bir tane sıkayım, zevki geri gelsin. E, yok yok, ben almayayım. Aferin. Gel lan, o atarını şimdi gene yap. Ee, yaparım, ne var? Yani sana çaksam ölürsün yani kardeşim. Sen şimdi gelip bana gene mi atar yapacaksın? Hmm, yeter, sen çok uzattın. Bu kavgayı artık bitirmenin vakti geldi. Ah, ah. Bunu yaptığına çok pişman olacaksın. Oh. Oh. Al onu. Gel bakalım. Lan oğlum bak. Git, hayır, hayır, hayır. Hayır, yapma. Hayır, hayır. Hani biz dostu. Bu kavgayı kimin kazandığı artık çok belli. Sen öleceksin. Anladın mı? Senin yapabildiğin tek şey zaten bu. Çok konuşma. Şimdilik seni bayılttım. Yeter artık ya. Sürekli benimle kavga ediyorsun. Neyse ben gittim.
Yürü git lan. Hı. O. Eh. Hı. O. Dur artık Kaktüs Titan. Sen çok olmaya başladın. Bunlar gene mi geldi? Beyler ne yapacağımızı biliyoruz. Bu sefer oh, yeter artık. Bunu sen istedin. Oh, biz geldik. Seni bu sefer var ya geberteceğiz oğlum. Yeter, sen çok oldun. Oo, siz yine üç Titan'a birleştiniz. Sizi her zaman yenerim lan. Al bak şöyle zigzag çize çize. Al lan. Şok dalgası. Lan bu ne böyle? Şok dalgası mı? Aa, ne oluyor buna? Haritanın şu anki haline bakın. <laughs> Bu ne? Çok zor ya. Yeter, delireceğim. Yeter artık, kaçamayacaksın. Köşeye sıkıştın. What the fuck? Arkada arkada bir saniyeliğine çok güzel bir tane şarkı çaldı. Sahneye hazırlarken arkadaşlar size gösterecektim de gösteremedim ya. Kusura bakmayın. Buraya bak buraya. Ee, ne var lan? Sizi ben zaten yemedim. Yenmedim mi? Ağzınıza sıçtım yani sizin. Hala gelip de benimle kapışmak istiyorsanız yerim belli. Belli. Ya bir tane şarkı çalıyordu ya. Yerim belliyse yerinde gebertirim. Sen o saldırılarına izin verecek kadar doğru olduğumu mu sanıyorsun? Ah! Kalbimize vurdu.
Oo. Oğlum o küçük çocuk demişti bu çok güçlü falan filan diye. Bunun kılıcı nasıl daha güçlü olabilir? Hı. O. Git lan. Lan gel buraya. Hı. Hı. Git lan, niye öyle yapıyorsun? İyi, millet yanlış anlayacak, öpüşüyoruz gibi anlayacaklar. Ne diyorsun amına koyayım? Oo. Oo. Tamam gel lan buraya. Tamam gel gel. Yaklaş. Yaklaş. Gel buraya. Oo. Oo. Dengem şaştı lan. Yürü git lan. Oo, bak çekirdeğime vurma. Kılıcımı şuradan çekebilirsem. Of. Hayır, hayır beyler. Beyler hayır, yıkılmayalım. Hayır, yıkılırsak bok yeriz. Yıkılırsak yıkı, yıkılmayalım. Aa, herhalde sonumuz geldi. Hem de üçten birleşiminde. Ulan hani biz güçlüydük? Güçsüz diyen mi var lan bize? Oo. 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 Hayır. Hayır hayır hayır. Oo. Bu kadarsınız. Gelip de bana öyle kapışma isteği falan sökmez. Oo. Daha kalbimizdeki ateşi bile kullanmadık. Sen ne biçim konuşuyorsun? Gel bakalım buraya. Ya bir git. Hayır.
O saldırılarınızda beni etkileyemezsiniz. Hmm. Hmm. Lan gel o zaman biz de güçlerde yaparız. Hmm. Oo. Oo karnım. Oo. Oo. Hı, o, a, e, ı, ı. Yapma. Yapma lan. Kaçmalıyız beyler. Ama hareket edecek gücümüz bile kalmadı. Bu yüzden son dans edin. Oo. Oo. Oh. Hay ben böyle ateşe var ya, ben böyle ateşe. Çok kötü şeyler yapayım. Çok kötü, çok kötü. Oo. Neyse devam ki. Son dakika kaçmış olabilirsiniz. Ama ölümünüz çok yakın. Dur lan orada. Sen kimsin lan? Yoksa o silahlı ayıcık gene mi? Yok gelmemiş. Şundan o. Ninja Melon olarak göreve başladık. Ya öleceksin. Lan bu kim? Sen kim olduğunu sanıyorsun birader? Selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ninja Melon. Ninja Melon da kim lan? Aa lan kafam. Çok küçük lan, vuramıyorum. Allah Allah, ben de senin bu saldırını yiyecektim dediğimde tam da yedim. Geldim. Hayır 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 hayır. Oo. Kalkmana izin vermeyeceğim. Oo. Kalkamazsın. Bu ne amına twerk çekiyor şurada. Bak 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 bak. Ah. Ya. Sen öyle san.
Eh, salak bu sefer tam da şeyimin üzerine düşeceğine haberi yok. Ee, gel buraya. Gel bakalım. Hayır. O. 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 La ne biçim vurdu? Oh. Ee. Gerçekten o melonlar beni bu şekilde mi yeneceğini düşünüyor? Rezilsiniz. Çünkü ben bu serinin finalini geçir ge, final yap yaptıracak olan kişi benim. <sighs> Benim. Ben. Ve şimdi gidiyorum. Çünkü beni bulmayın. <laughs> Görüşürüz siz enayiler. Ve bu videoda bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay. Ya. Sen tam bir çocuğusun.